Merhaba arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar ve selamlar. Bugün de bir 5 yıldız açacağız ama evvelinde şöyle bir maceramızı tamamlayarak oradan gelen kristallerle 5 yıldızımızı açacağız. Usta bölümünü yüzlüyoruz arkadaşlar. Son bir yolum kalmıştı. Hemen hızlı bir şekilde sizinle beraber geçeceğiz burayı. Fazla oyalanmadan biraz da sesini açayım da oyunun sesi bana gelsin. Daha güzel oluyor oyunun sesi geldi mi? Aralarda biraz sessizlik olabilir. Bugün de bir 5 yıldız açarak inşallah ittifak macerası da tamamlandı. Yeni bir 5 yıldız gelmesini temenni ediyorum. Yeni bir 5 yıldız gelirse 60'a çıkıyor 5 yıldız sayım. Öyle yanlış hatırlamıyorsam 60 olması gerekiyor. 60 olması şöyle bir şey. Yani 20 seri yapabileceğim yani arenalarda. Bu çok önemli bir şey yani 20 seri olması. 20 seri oldu mu takribi 2 milyona yakın puan kasabiliyorum yani. 2 milyon değil de yani 2 yükseltmelerle falan 1,5-2 milyon arası diyeyim ben daha doğrusu. Puan kasabiliyorum. Artık yani yavaş yavaş hero'ları da yani 5 yıldızları en az 2.35'e çıkartarak yani 5 yıldız arenalarını da kasmak istiyorum. Şu ana kadar 5 yıldız aralarına fazla yüklenmiyorum. Ama çeşitliliğimi biraz daha arttırırsam 5 yıldız arenalarında da arena kasmaya başlayacağım. Yani şu anda gözüm kesmiyor yani o yüzden fazla uğraşmıyorum işin açıkçası. Mesela bugün bir kendimi test ettim. 4 yıldız sabah güneş arenası var. Mesela 4-5 yıldızlarla oynanıyor arkadaşlar. Orada bir gün civarı olması lazım. Bir günden bile az süre aslında. Yani 4 yıldızları hiç kullanmadım. Sade 5 ve 6 yıldız, pardon. Sade 5 yıldızlara kullanarak bir günde yani 4 M'yi çıkardım yani. Ben öyle bir düşündüm yani şöyle. Demek ki biraz zorlasam 25-30 M yaparım yani. O da 25-30 M'de mesela eski 5 yıldızlar arenaya geldiği zaman düşük rakama gelme ihtimali olan 5 yıldızlar. Mesela bu hafta sabah yıldızı var. Ben şimdi bakacağım buna. Şimdi bu hafta sonuna arena sonuçlar açıklandığı zaman bakacağım kaça gelmiş. Eğer hesap da yapacağım. Eğer böyle yapabileceğim bir rakamsa Savaşta da yenilmişiz ya. Şuna da bakalım hazır videodayken nasıl kaybetmişiz. 2 kill fazladan vermiştik rakipten. Hemen şöyle bir 8'e 6. Adamların da çeşidi 148'miş ama işte çeşit de kurtarmamış bizi. Neyse. Hayırlısı artık. Devam edelim. Ya bu savaşı kaybetmemiz kötü oldu yani. Moralim biraz bozuldu yani. Neyse biz yine işimize bakalım. Dediğim gibi yani 5 yıldız arenalarını kasmak istiyorum artık. Bu Miles Morales'te var ya. 2 tane vurmaya çalışıyoruz. Onu da vurdurmuyor kendisine ya. Neyse bunu da aldık. Son düzlüğe geldik. Hoppa üstüne kafa attık ya. Lan enerji yetmeyecek herhalde. Hesapladıydım aslında ama demek ki yanlış hesaplamışım. 3, 6, 2 tane eksik kaldı ya. Bak şaka gibi. Enerjiyi nereden bulacağız ya? Şuradan bir kristal açalım. İnşallah oradan bir küçük enerji gelir de direkt tamamlarız burayı. Yoksa şuradan bir küçük enerji gelirse müthiş olacak. Geldi aynen. Güzel oldu. Hemen burayı tamamlayalım. Ve 5 yıldızımızı açalım. Gel bakalım fırtına. Vay be. Ulan savaşı yine kaybettik ya. Yine derken yani bu sezon ilk savaş kaybedişimiz ama üzülüyorum yani. Ama yavaş yavaş yani ittifakımız tam oturmuş değil ama oturacak yakında.
Şunu L1'inden kaçmaya da alıştırayım kendimi ya. Attırayım bir tane L1 de. Atmıyor namussuz ya. İnat etti. Ulan kaçamadık ya. Normalde kaçıyordum da nasıl oldu anlayamadım. Fark etmez, devam edeceğiz. Kaçma antrenmanlarına. Ha böyle yerlerde antrenman yapmayacağız. Nerede yapacağız yani? Yarın bir gün karşımıza gelecek karakter yani illaki. Şu L1'ini bir dolduralım şunu. Evet. L1'i üçlü atıyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Atsana kız. Atmıyor ya. Vay arkadaş ya. Yeter. İki kere kaçtık. Ağzını burnunu kırarım artık senin. Yeter o kadar antrenman. Ama var ya çok tesirli arkadaşlar. Aynı bu şekilde yani çok tesirli L1'i var. L2'si de ışın atıyordu herhalde. Bir de onu mu denesem de video uzun oluyor bu sefer. Ama olsun ya. Eğer denk getirebilirsem L2'sini de kaçmaya çalışacağım da. Bu Karo'dan mıdır özelliğini bilmiyorum da bu parlatması efsane ya bu karakterinde yani. Dehşet bir parlatma yapıyor yani. Acayip bir parlatma yapıyor. Karınca adam gibi parlatması var yani bu fırtınanın da. Neyse arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Hayırlısıyla. Koleksiyonun parçası olmayandan sonra ustayı da yüzlemiş olduk. Ya bu Android'ler de bu aralar var ya ölü gibi yani. Öyle bir hız yani yavaşlar ki yani anlatamam yani. İnsanı bezdiriyor yani. Özellikle arenalarda Gerçekten can sıkıcı. Bakıyoruz şöyle bir kristallerimiz olmuş. Toplamaya hazır. Hemen 5 yıldızımıza geliyoruz buradan. Tak. Bir tane klasik örümcek adam açıyoruz. Ne var burada? Doktordum ya ulan. Gelmez ki. Haydi bismillah diyoruz bakalım. Hyperion gördüm ya. Gerçi elimde bir çuval kozmik oldu. Kozmik istemiyorum aslında. Doktordum hiç geçmiyor ya. Haydi bakalım bismillah bastık. Ulan vallahi Sentinel geldiydi aklıma da demedim ben. Güzel güzel. Gayet güzel bir hero daha yakaladık arkadaşlar. Şansımız devam ediyor. Sentinel güzel oldu. Gerçi Quake ya şuraya iki bilimin arasında durdu ya. Bu da güzel ama işte Quake ve Taş Adam gelseydi, özellikle Taş Adam çok iyi olurdu. Quake de olurdu yani. Ne yapalım artık kısmet. Sentinel de yani iyi bir hero'dur. Hoşuma gitti yani. Hiç üzülmüyorum. Güzel. Bu videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.